Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün dinozor oynuyoruz ama normal değil. Onu göstermek isterim. Hatta hemen şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, dinozor oyunu ama gördüğünüz gibi Tokyo Olimpiyat temasıyla. Bu arada ben bunu ne bileyim bir mod paketi falan yok veya bu bir uygulama değil. Hani Google'a, bir dakika. Ha, aynen. Google'a oturum açtığınız, yani <laughs> kafam karıştı. Google'a mı oturum açıyorduk, YouTube'a mı? Kafam gitti de yani Google, YouTube her şeyde o oturumu kullanabiliyorsunuz. Şimdi işte oturum açtıktan sonra size Google Play'e falan gidebildiğiniz bir yer oluyor. Size bir mesaj geliyor yani oturum açtıktan sonra yapabileceklerinizle ilgili. Sonra Google Play'e git tuşu var. Ona basıyorsunuz ve bu oyun açılıyor ama internetiniz yoksa. Yani benim normalde internetim var ama kullanmayacağım. Çünkü internet kullanırsam bunu oynayamam. Ve Tokyo olimpiyatları falan var ya, o meşalede Tokyo ile ilgili falan filan. Bakalım nereye kadar gideceğim. Ve ben bu jimnastikçiyi, bunu ben bayağıdır oynuyorum, hani iyi oynayabilir miyim falan filan. Jimnastikçide hiç bu kadar gitmemiştim. Bu arada benim skorum 2197, normalde 5000 küsürlerde falandı. Ama burada değil işte, ben bilgisayardan oynuyorum normalde bu oyunu. Ama YouTube kanalım bilgisayarda değil, tabletimde, o yüzden buradan çekmeliyim. Aslında bilgisayardan da çekebilirdim de. Ya bu biraz uğraştırırdı. Ve wow, rekorumu geçtim. Bunu jimnastikçide geçeceğimi hiç düşünmemiştim. Çünkü ben bunda yüzü geçmeye zorlanıyordum. Bu baya kolay ama. Neredeyse hiç hızlanmadı. Şu an biraz hızlı. Heh. Bak yeni yeni hızlanıyor yani. Güzel. Abi 3000 yapar mıyım? Bence yaparım. Hadi. Yes, 3000. Güzel. Güzel.
Uhu. Çok iyi. Bu arada çok uzun sürecek olabilir. İsterseniz atlayın. Hani buradan sonra da ne kadar giderim bilmem. Abi bir sonu var mıdır ki bunun? Oo, evet. 4000 olacak. Bilgisayardaki rekorumu geçeceğim galiba. Tek şey tıklamak olsa da zorlanabiliyorsunuz. Bu arada çok yavaş değil mi? Yoksa bana mı öyle geliyor? Şu an 4000 yaptım bile. Çok hızlı geçiyorum. Ve şu an hızlandığı için oyun böyle bayağı hızlı puanım artıyor. Hadi be, ben bilgisayar rekorumu geçeceğim galiba. Şaka gibi. Benim yüzü geçemediğim jimnastikçi şeyinde şu an bilgisayar rekorunu mu geçeceğim ben? Evet, galiba geçeceğim. Oo, 5000 olduk. Yani bilgisayar rekorumun 5000 olmasını da öyle çok imkansız bir şey olmadığını da anlamışsınızdır. Ve bu çok yavaş değil mi? Ya da bana mı öyle geliyor? Çok aralıkları var. Hani hiç böyle zorlayacak bir şey çıkmadı. Ve şu an bilgisayar rekorumu geçtim. O en fazla 200, 5200'lerdeydi. Şu an videonun kaç dakika olduğuna bakacaktım ama ona bile bakmaya zamanım yok çünkü en ufak bir tıklamayla bile kaybedebilirim. Çünkü gerçekten hızlı. O 6000 yapıyorum. Evet. Yeah. Evet. Kim durdurabilir beni? Hadi bakalım. Zıpla, zıpla, zıpla. Ve bunun adı da... Abi dinozorumuzun adı ne olsun?
Olimpiyatçı Şanziment abla, evet. Şanziment abla gidiyor. Şanziment abla. Dinozorlar eskidir. O zaman teyze olsun aynen. Şanziment teyzemiz o bizim. Şanziment teyze. Hareketleri herkesi kör ediyordu. 7000 yapmıştım. Ne oluyordu? Bu arada bu video biraz hafif uzun olacak sanki. <laughs> Ben ölmeyeceğim. <laughs> Galiba hiç ölmeyeceğim. Ben Tokyo şeylerini tanıtacaktım bu videoda ama galiba Şanzıman teyze ile dünya rekoru kıracağız. Oğlum hala ölmemem çok saçma değil mi? Şu an ekrana bile değil, sadece skora bakıyorum. Abi ölemiyorum. 8000 oluyor. Hatta oldu, ben 8000 yaparım aynen. Abi 10.000 yapacağım. Böyle bir manyaklık yapacağım. Şimdi gideceğim 10.000 skor yapacağım. Hadi. Evet. Zaten Şanzımen tablamız bir daha yürüyebilirse, koşabilirse helal olsun ona. Artık jimnastiği bırakır bu şey yarışmadan sonra zaten. Onun ilk ve sondu yani. Evet. Ben 10.000 yaparım galiba. Ben bu videoyu kesinlikle daha hızlı yaparım ya. Yani hızlandırırım. Yoksa çok sıkıcı olur. Abi ölmek istemiyorum ben. 10.000 yapacağım. Yapma kral. Bu arada kesinlikle 9999'da bitiyordur. Yani bu kesin. Çünkü artık sayılar bir yere giremeyecek. Yani orada bir oyunun sonu olması lazım. 10.000 yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Oldu, ben şu an yaptım abi. Şu an hiçbir güç buna engel olamaz abi. Bir de 9999'da kalıyormuş. Ha yok, 9, bir dakika. 999.999 da bitiyordur oyun. Abi 10.000 yaptım. Neler oluyor?
Ben ölmeyeceğim gibi. Size bir şey söyleyeyim mi? Şu an bıraksam galiba akşama kadar oynarım diyecektim. Bitti. Sonunda bitti. <laughs> Video 9 dakikası bununla geçti. Abi ben hızlandırmam. 9 dakika çok da bir şey değil. Evet, bu takırtı ne miydi? Yok artık. İnterneti kırmış olabilir. <laughs> İnternet şu an çekiyor ama. Bir dakika. Heh, tamam, hallettim. Tamam. Ben <laughs> elimi çok da iyi kontrol edememiş olabilirim. Neyse. Şimdi diğer şeylere geçelim. Yani en sonunda 10 dakika oldu zaten. Evet. Gidiyoruz. Evet, atçı abimiz. Bir bakıyormuşuz şimdi de 20.000. Of. Of. Mükemmel, 20.000 yaptık. 102 milyon trilyon yaptık ya, oyunu bitirdik. Mükemmeliz. Of, ne oluyor? İkide bir yeniyoruz. Öf. Mükemmeliz. Bir şeyler oluyor galiba bize. Bugün çok şanslı gidiyoruz. Of. 62 tadından yenmez. Neyse. Bak, 10.000'de çok iyiydi. Şu an biraz cozutmuş olabiliriz. Bu arada at kardeş de o kadar değişik gidiyor ki sanki toprak kazıyormuş gibi. Bu arada ben neden gidemiyorum? Bir dakika. Yeah boy, yeah boy, yeah boy. Yeah boy. Bruh. <laughs> Bu ne ya? Gülmeme çalışma kardeşim bu. Az önce 10.000, şimdi 60'ı geçemiyoruz. <laughs> Ne oluyor ya? Tam at, evet, cüssesi olabilir. Ama zıplamasın kardeşim. <laughs> Neden zıplamıyorsun? Madalya da alıyoruz. A few moment later.
2000 years later. Oğlum mükemmel İngilizcem var. <laughs> Bu arada ben burada yüzü geçmeden gitmiyorum. <laughs> Yüzü geçmek hedefimiz. Gerçekten bu kadar armut oynadığıma inanamıyorum. Abi tamam yeter. Tamam gidiyor. Yani atçı abim de ne zorladı ya. Öp. Arkadaşlar 60'ı geçtik bu. Yani az önce 10 bindik ya. Aha atletizmci abimiz. Hop. Abi bu arada ben öldüğümde şey göremiyorsunuz, ölme ekranını. Oha. Çok arda arda geldim. Şey öldüm. Çünkü ben hızlıca basıyorum hani böyle gitmek için, ölmeyeyim diye. Bakın bir dakika, öleceğim şimdi. Hani tıkladığım için hemen game over ekranından gidiyor. Hani onu hızlandırmadım ben. Bana 10.000 yaptıktan sonra bir şey oldu. Bir şansım gitti şu an yani. Hiç şanslı değilim. Vah güzel. Bayağı iyiydik. Bayağı iyiydik. Hadi burada da 400 yapıp bırakalım. 500 yapalım ya. Aynen. Hadi 500. Abi yaptıkça yapasım geliyor. Ve öldük, evet. Bugünlük videomuz buraya kadardı. Çünkü eğer yani şey yapmazsam, durdurmazsam yani çok daha uzun olacaktı. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.